Merhaba arkadaşlar. Şu anda da yeni bir ürüne karşınızdayım. Karşımızdaki duran açık ağız anahtarlar ELTA marka, yani İzeltaş'ın kendi fabrikasında yapılmış bir üründür. Bu da İzeltaş'ın açık ağız anahtarları. Hatta bunlar çatal anahtar diye de gösterilir, söylenir. Burada da okuduğunuz gibi sekizli çatal iki hız anahtar takımı kısa boy. Bunlar kısa boydur. Bu da yine Elta'nın, yine İzeltaş'ın kendi ürettiği sekizli ELTA çatal anahtar takımı. Bakalım. Bu da arkadaşlar on iki çatal ağız takımı. Yine Elta'nın on iki çatal ağız takımı. İçerisinde kaç tane var? Boyları kaç santim? Şu an bunları paket açılışını yapalım. İlk baştan ELTA ile başlayalım isterseniz. Paketimizi açtığımızda şu şekilde bir takım karşımıza çıkıyor. sekiz sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parça. İçerisinde neler olduğunu hemen hızlıca göstereyim. Bir tane çıkarttım. Açtıktan sonra bu altı yedi. Bu sekiz dokuz. on on bir. Bu şekilde yan yana dizeyim. on iki on üç. on dört on beş. on altı on yedi. on sekiz on dokuz ve son olarak da yirmi yirmi iki arkadaşlar. Burası sekiz parça. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parça. Evet. Bunu incelemesini yaptık. Anahtarları ben şimdi size karşılaştıracağım. Yan yana getireceğim. Bu da sekiz parça. Tekrar saymaya gerek yok. Ben isterseniz hızlıca söyleyeyim size. altı yedi, sekiz dokuz, on on bir, on iki on üç, on dört on beş, on altı on yedi, on sekiz on dokuz ve yirmi yirmi iki. Şimdi arkadaşlar ikisini yan yana getirdiğimde ELTA ve İZELTAŞ aynı fabrikadan yapılıyor. Aynı anahtarlardır. Şöyle yan yana yirmi ikileri de yan yana getireyim. Yan yana getirdiğimizde bunun birazcık daha oval. Tutma yeri birazcık daha oval. Bu da burası daha düz. Hatta Aynı, evet, aşağı yukarı çelikleri aynı. Sadece şuraları aynı. Şu bükümleri aynı. Şu oval kısımları bunun birazcık daha aşağı doğru eğik. Herhalde daha farklı tutmak için. Bu da orijinal İzeltaş'ın yıllardır kullandığı kalıp. Bu şekilde ben bunları sekiz parçaya ayırdık. Şimdi geldik on iki parçaya. Tekrar ben size açayım. on iki parçamız da burada. Bunu da sayayım size hızlıca. altı yedi, sekiz dokuz, on on bir, on iki on üç, on dört on beş, on altı on yedi, on sekiz on dokuz, yirmi yirmi iki. Arkadaşlar bununla şu an bu takım sekiz parça aynı. Fark olarak yani ölçüleri de birebir aynı. Hepsi bütün anahtarlar aynı. Ayrıca fark olarak yirmi bir yirmi üç, yirmi dört yirmi altı, yirmi beş yirmi sekiz, evet, son olarak da yirmi yedi otuz iki var arkadaşlar. Şimdi ayrıca bu dört taneyi biz ayıralım. Şimdi İzeltaş'ta da aynı ölçüler var mı on iki parçada, ona bakalım. Bu sekiz parça ikisinde de aynı. İzeltaş'ı aldık. Hemen hızlıca bunu da çıkartayım. Bu şekilde. Hatta bir tanesi düştü. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki. Bunlar aynı. Ben buradan başlıyorum. yirmi bir, yirmi üç. Bakalım Elta'da. Doğru. yirmi bir, yirmi üç. Bunlar aynı. yirmi dört, yirmi altı. Evet. Bunda da yirmi dört, yirmi altı ayrıyeten var. yirmi beş, yirmi sekiz. Evet, ELTA ile karşılaştırdığımızda yine doğru yirmi beş, yirmi sekiz. Heh, bak arkadaşlar şu an bu otuz otuz iki çıktı. Elta'yı aldığımızda Öyle değil. Şu şekilde göstereyim. yirmi yedi otuz iki var arkadaşlar. Bir tarafı yirmi yedi, bir tarafı otuz iki. Yani sadece on iki parçanın İzeltaş'la ELTA on bir parçası aynı. Son parça İzeltaş'ın otuz otuz iki iken Elta'nın yirmi yedi otuz ikiymiş. Bu şekilde bunun incelemesini yaptık. Şimdi arkadaşlar, e, benim nacizane fikrim, ELTA da sonuçta İzeltaş'ın bir ürünü. Elta'yı da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yerli üretimdir. İZELTAŞ zaten eski kalıbı, eski ürünleri veya bilinirliği olarak hiçbir sıkıntı yok. Yıllardır sattığımız ürünlerdendir. ELTA fiyat olarak birazcık daha aşağıdadır ama kalite olarak aynıdır arkadaşlar. Şimdi dilerseniz hızlıca boylarını ben size göstereyim. Boyları kaç santim? İzeltaş'ı aldığımızda otuz otuz iki, yirmi altı santimmiş. Yani takım çantasına girer girmez diye bazı arkadaşlar sordukları için bunları ben kısaca size anlatacağım. Bu yirmi beş yirmi altı santimmiş. Hemen ELTA ile devam edelim. Elta'nın yirmi altı aynı boy, yirmi altı buçuk, yirmi yedi santim. Burada hemen yirmi beş yirmi sekiz. Boyu yirmi beş yirmi, yirmi dört yirmi beş santim. Buradakine de bakalım. yirmi üç santim. Şimdi takım olarak da ben hemen kısaca bunları takayım. Takım olarak ne kadar geldiğini ben size göstereyim. Çünkü takım çantasına bazen girer mi, sığar mı, sığmaz mı diye soran arkadaşlar var. Şimdi en büyüğü on iki parçası baktığımız zaman yirmi beş santim. Evet, on beş santim. on beş santim, yirmi beş santim. Bunlar kısa boydur arkadaşlar. Yani daha uzun boy alırsanız takım çantasına belki girmeyebilir. Aynı şekilde ELTA anahtarlarda da on iki parçası bu şekilde. Buraları daha sık. Böyle bir kutu. Evet, İzeltaş'ın arkası bu şekilde. Rahatlıkla takım çantasına kısa boylar girer. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız bu ve bunun gibi bildirimleri anında haberdar olabilirsiniz. Teşekkür ederim.